Bayanlar, hanımlar merhabalar. Ben Işık Abla, sizlerle bir Kralın Kızları programında daha beraber olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Nasılsınız bugün? Hayattan keyif alıyor musunuz? Çayınız elinizde, kekiniz fırında, kurabiyeleriniz tabakta oturup Rab'den haber beklemek, ondan mesaj almak istiyor musunuz bugün? Onun sizin için planları var, tasarıları var. Onun sizin için yazdığı bir aşk mektubu var bayanlar. Ve bu aşk mektubu kutsal kitap. Bütün yazdıkları sizin ve benim için, sizin ve benim kurtuluşumuz, iyi bir hayat yaşamamız, mutlu olmamız, sevinçle dolmamız, esenlikte olmamız için. Hırçın, kavgacı, öfkeli olmamız için değil. Bugün Rab diyor ki sizlere, bırakın hırçınlığı, bırakın kavgacılığı, bırakın çekişmeleri. Çünkü bu çekişmeler sizi yoruyor. Çekişmeler sizi üzüyor. Çekişmeler bütün gücünüzü alıyor ve takatinizi kurutuyor. Bugün belki kendinizi kurumuş hissediyorsunuz, takatsiz hissediyorsunuz. Size müjdem var. Bu program aracılığıyla şu anda bile Rab sizi gücüyle, enerjisiyle doldurabilir, donatabilir sevgisiyle ve siz sadece ve sadece 25-30 dakika içinde tamamıyla kendinizi yenilenmiş hissedebilirsiniz. Bırakın yarım saat içinde, bir saniye içinde bile eğer Rab size dokunursa, eğer siz onu kabul ederseniz, onun size vereceği gücü alırsanız, onun size vereceği sevgiyi alırsanız hayatınız bambaşka olacak şu andan itibaren. Ve yapabileceğiniz tek şey var bu esenliği alabilmek için, bu gücü alabilmek için. Onun size vereceği hediyeyi kabul etmek. Onun size vereceği hediyeyi sarılmak, teşekkür etmek. Düşünün bir, siz birisine bir hediye veriyorsunuz. O kişi alıyor o hediyeyi çöpe atıyor. Önem vermiyor. Siz özene bözene, önem vererek, değer vererek, sevgiyle almışsınız bir şeyi. Onu mutlu etmek için karşınızdaki insanı, fakat o kişi değer vermiyor ve alıyor o hediyeyi çöpe atıyor.
Fakat bazen düşünebiliyor musunuz? Biz aynı şeyi Yüce Allah'a karşı yapıyoruz. Tanrı'ya karşı o bizim hayattan zevk almamızı istiyor. Bizim kederlerimizi bırakıp ondan mutluluk almamızı, huzur almamızı, esenlik almamızı istiyor. Fakat biz ne yapıyoruz? Biz onun verdiği hediyeyi reddediyoruz. Onun verdiği esenliği reddediyoruz. Bugün reddetmeyin. Bugün kabul edin. Bugün şükredin, teşekkür edin. Öyle bir Rab var ki bizi seviyor, bizi koruyor ve bizim yanımızda bize aldığımız nefesten daha yakın bir Allah var. Bakın ayet ne diyor? Yeremya 31:3'te şöyle söylüyor. Ona uzaktan görünüp şöyle dedim. Seni sonsuz bir sevgiyle sevdim. Bu nedenle sevecenlikle seni kendime çektim. Seni diyor Rab sonsuz. Söyleyin. Sonsuz. Sonsuz bir sevgiyle sevdim seni. Kesinlikle ona benzer bir sevgi yok. Ne bir erkek verebilir bayanlar. Bayanlara konuşuyorum. Hiçbir erkek veremez bu sevgiyi bize. Tanrı'nın vereceği, onun vermek istediği sevgiyi hiçbir adam veremez. Mümkün değil böyle bir sevgi İnsanda var olması. Bizim aşklarımız, sevgilerimiz dünyevi. Ve biz ne zaman Hakk'ın, ne zaman Tanrı'nın sevgisini alırsak o zaman yenileniyoruz. O zaman gençleşiyoruz. O zaman güzelleşiyoruz. O zaman hayattan zevk almaya başlıyoruz. Bugün Tanrı'nın sizin için isteği bu. Hayattan lezzet almanız. Nasıl bir yemek yiyorsunuz, zevk alıyorsunuz. Ama bazılarınız içinizde çok hırçınsınız. Çok çekişmeler yaşıyorsunuz. Bir izleyicim yazmış bana, diyor ki Işık abla aynı anlattığın kavgaları yaşıyorum ben babamla. Evde sürekli gürültü, sürekli öfke, sürekli kapıların vurulması, sürekli beddua. Bunları bırakmak istiyorum, nasıl bırakacağımı bilemiyorum. Ve çok hırçınım. Neden hırçın olduğun belli. Neden biliyor musunuz? Bazen biz kavgacı, hırçın, öfkeli insanlara kızıyoruz içimizden. Onları kınıyoruz. Aa, şu haline bak. Şuraya bak. Ne biçim konuşuyor. Ne kadar edepsiz bir kadın. Ne kadar hırçın bir kadın. Ne kadar öfkeli. Bilmiyoruz ki o yanardağın altında ne ateşler, ne alevler, ne fırtınalar o insanın kalbinin içinde kopuyor. Bilmiyoruz. Ve bazen Bazen değil, pek çok zaman anlamak dahi istemiyoruz ve insanlara etiketler yapıştırıyoruz. Ben de çok hırçınım. Neden insanlar hırçın oluyorlar biliyor musunuz? Sevgi alamadıkları zaman. Ezildikleri zaman. O kadar eziliyorsunuz, eziliyorsunuz, eziliyorsunuz. İtilip dürtülüyorsunuz. Ben biliyorum bunu kendimden. Bunu yaşadıktan sonra, tacize uğradıktan sonra, ezilip itilip kalktıktan sonra bu sizin içinizde birikmiş bir öfke oluyor. Yanardağ. Sanki patlayacak bir yanardağ gibi yaşıyoruz. Ta ki Yüce Allah'ın sevgisini, gerçek Tanrı'yı bulup onun bilgeliğini, onun şifasını kalbimize alana kadar. Belki bugün sizin de buna ihtiyacınız var. Ben hırçın bir insan gördüğüm zaman sanki kendi eski halimi görüyorum o insanlarda. Bu değerli izleyicim bana yazdığı zaman sürekli kavga içindeyim. Sürekli çekişme içindeyim babamla. Kendimi görüyorum onda. Çünkü ben de öyleydim. Sanki Don Kişot'un yel değirmenleriyle savaşı gibi sürekli savaşıyordum. Sürekli güreşiyordum. İnsanlarla, hayatla, bana söylenen sözlerle sürekli bir savaş içindeydim. Ve bu savaşlar beni yorgun bıraktı. Bu savaşlar beni yaşımdan daha çok yaşlandırdı. Ama iyi haberim size şu. Ne zaman ki Tanrı'ya döndüm, ne zaman ki Rabbin elinden tuttum. O birisi el uzatıyor. Ama sizin de o eli tutmanız lazım. Boğuluyor gibi hissediyorsunuz kendinizi denizde. Birisi size can yeleğini atıyor, birisi size simidi atıyor. Ama sizin de elinizi uzatıp onu tutmanız lazım. Ve bu birisi, bu size yardım etmek isteyen birisi gerçek Tanrı. Sizi sonsuz, biraz önce okuduğum gibi sonsuz bir sevgiyle seven Yüce Tanrı. Ve kalbinizde öyle bir etki yapmak istiyor ki hiçbir kişinin, bayanlar, hiçbir erkeğin, hiçbir babanın, hiçbir kocanın, sevgilinin veremeyeceği şifayı vermek istiyor size. Size okumak istediğim, çok beğendiğim, çok sevdiğim, bana çok faydası dokunan bir ayet. Bu ayeti paylaşmak istiyorum. Yuhanna 4. bölüm. Samiriyeli kadın. İsa yolculuktan yorulmuş olduğu için kuyunun yanına oturmuştu. Saat 12 sularıydı öğleden sonra. Samiriyeli bir kadın su çekmeye geldi. İsa ona bana su ver, bana su ver, içeyim dedi. İsa'nın öğrencileri yiyecek satın almak için kente gitmişlerdi. Samiriyeli kadın, sen Yahudisin, Bense Samiriyeli bir kadınım dedi. Nasıl olur da benden su istersin? Çünkü Yahudilerin Samiriyelilerle ilişkileri yoktur. O zaman düşünün, Yahudiler Samiriyelilere bakıyorlar ve onları bir köpekten daha aşağı görüyorlar. Mundar görüyorlar ya da belki Müslümansınız, seyrediyorsunuz bu programı, haram görüyorlar. Onların aldığı, tuttuğu her şey kirli, temiz değil, haram. Fakat İsa geliyor ve İsa'nın görünüşünden bir Yahudi olduğu belli oluyor. Giyinişinden, saçının kesiminden, bütün halinden Yahudi olduğu belli oluyor. Ve o Samariyeli kadından su istiyor. Bakın. Ve kadın su çekmeye kuyuya öğle vakti gidiyor, 12 civarında. 12 biliyorsunuz güneşin en yüksek olduğu zaman. Ve tek başına gidiyor. Halbuki o zaman tek başına kadınlar bir yere gitmiyorlar. Grup halinde gidiyorlar, kuyudan su çekiyorlar. Ve su çektikleri saat sıcaktan dolayı genellikle akşamüstü. Belki 5-6 civarında, belki daha da geç. Hep beraber gidiyorlar kuyudan su çekmeye. Fakat bu kadının bir sırrı var. Bu kadının bir derdi var. Bu kadının utandığı bir durumu var. O yüzden güneşin sıcağında, güneşin altında kuyuya gidiyor su çekmek için tek başına. İstemiyor başka kadınlarla beraber gitmek. Biraz sonra göreceğiz, anlayacağız neden tek başına gitmek istemediğini su çekmeye. Ve bırakın başkalarından, kendi grubundan, kendi düşünün köyündeki insanlardan korkmasını ya da çekinmesini sırrından dolayı ya da utancından dolayı bırakın, bir Yahudi üstüne üstlük Isa Mesih ona görünüyor kuyunun başında ve diyor ki su ver içeyim. Düşünün, haram olarak görülen bir olay için, bir durum için İsa diyor ki bana su ver, içeyim. Ve kadın şaşırıyor. Nasıl sen bir Samariyeli'den, kirli, köpekten aşağı görülen bir ırktan, senin tarafından, Tanrı tarafından değil. Tanrı'nın gözünde, biz Yaradan'ın gözünde hepimiz aynıyız. Hepimizi sonsuz sevgiyle seviyor. Sizi benden, beni sizden daha çok sevmiyor. Ama bu kadının başı öne eğik. Düşünmüyor Tanrı'nın sevgisine. Onun şefkatine, lütfuna, bağışlayıcı gücüne layık olduğunu düşünmüyor. Ve diyor ki sen Yahudisin. Benden nasıl su istersin? Çünkü Yahudilerin Samiriyeliler ile ilişkileri yoktur. İsa kadına şu yanıtı verdi.
Şimdi yanıttaki otoriteye bak, yanıttaki güce bak. Eğer sen Tanrı'nın armağanını ve sana bana su ver içeyim diyenin kim olduğunu bilseydin, sen ondan dilerdin, o da sana yaşam suyunu verirdi. Eğer sen, bazen kim oldu düşünün. Ben eskiden çok yaşadım. Özellikle üniversitede işletme ihtisası yaparken bir kere dekanın asistanıyla başım derde girdi. Son derece ben dekanın asistanıyım. Sen benim kim olduğumu biliyor musun diye bana. Ben dedim bilmiyorum kimsiniz. Bizde böyle vardır. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Bir kibir, bir gurur. Ne kadar yanlış bir şey. Hepimiz kuluz. Annemin bir söylediği söz vardır. Hepimiz birer pirinç tanesiyiz. Başımız eğik olacak Tanrı'nın önünde. Eğik olacak derken sürekli utanç içinde, sürekli yargılama içinde yaşayacağız anlamına gelmiyor. Ama eğik olmamız, alçak gönüllü olmamız, mütevazi olmamız Tanrı katında ne kadar önemli olduğumuzu aslında gösteriyor. Ve bizde vardır, sen benim kim olduğumu biliyor musun? Birazcık bu saçma sapan, aptalca konuşmaları kenara bırakalım artık. Eskidi bu. Son derece söyleyecek söz bulunamıyor aslında ama aptalca konuşmalar, boş konuşmalar. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ama burada konuşan bir şahıs var bu kadınla. Ve bunu demeye hakkı olan tek kişi o. Ve diyor ki sen eğer senden su isteyenin kim olduğunu bilseydin, ondan yaşam suyunu isterdin. Ve o da sana verirdi. Çok büyük bir söz söylüyor burada Isa Mesih bu kadına. Kadın diyor ki efendim su çekecek bir şeyin yok. Kuyu da derin. Yaşam suyunu nereden bulacaksın? Sen bu kuyuyu bize vermiş, kendisi oğulları ve davarları ondan içmiş olan atamız Yakup'tan daha mı büyüksün? Aslında soruyu sorarken cevabını veriyor. Bazen soru sorduğumuz zaman cevabını biliyoruz. Bazı soruları sormamıza bile gerek yok. Sorduğumuz anda soruyu aslında anlıyoruz ne kadar gereksiz yere sorduğumuz. Sen bizim atalarımız Yakup'tan daha da mı büyüksün? Cevabını biliyoruz. Evet, daha da büyüğüz demiyor. Burada lütfen Isa Mesih'in iletişim tekniğine bakın. Kadına gidip demiyor, ben Isa Mesih, Mesih'im, dünyanın kurtarıcısıyım. Senin için. Birazcık buradan öğrenmemiz gereken İsa Mesih'ten onun iletişim gücü.
Onun iletişimde kullandığı bilgelik. Gidip hemen ben şuyum, ben buyum, ben Tanrı'nın oğluyum ki bahsettiğim Tanrı'nın oğulluğu kutsal ruhtan olan ruhani bir oğulluk, cinsel, fiziksel bir oğulluk değil. Fakat İsa bunların hiçbirisini yapmıyor. Sadece kadınla diyaloğa geçiyor. Sadece bir utancı olan, bir utancından dolayı kuyuya güneşin en yakıcı sıcağında gitmek, tek başına gitmek zorunda olan su çekmek için bir kadınla diyaloğa geçiyor. İletişime geçiyor. Ve diyor ki senden su isteyenin kim olduğunu bilseydin. Ondan yaşam suyunu. Diyor ki sizin su çekecek bir şeyiniz yok ki. İsa ona şöyle yanıt verdi. Bu sudan her içen yine susayacak. Oysa benim vereceğim sudan içen sonsuza dek susamaz. Benim vereceğim su içende sonsuz yaşam için fışkıran bir pınar olacak. Ben de öyle bir su var ki diyor. Bu sudan içen her zaman susayacak. Hatırlıyorum geçenlerde de başka yabancı dilli programımda bahsettim. Eskiden sınıf arkadaşlarımla beraber turşu suyu içmeye giderdik. Alırız turşu suyunu, çok severim. Fakat artık belli bir yaştan sonra içemiyorsunuz. Hemen tansiyonum, migren ağrılarım, başımı tutamayacak hale geliyorum. O yüzden tuzlu bir şey yememeye çalışıyorum. Fakat giderdik, benim için en büyük lüks, en büyük, en mutluluklardan birisi o turşu suyunu içmekti. Hatta eve alırdık biliyorsunuz kavanozda. Bütün hepsini boşaltırım. En sevdiğim turşu lahanadır. Şimdi neyse canınız çekmesin. Ondan sonra boşaltırız. Kavanozun dibinde ne varsa artık ben onu lıkır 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 içerim. Fakat biliyorsunuz turşu suyunu içtikten sonra öyle bir tuz var ki içinde. İsterseniz 10 bardak su için susuzluğunuzu gideremiyorsunuz. Ondan sonra da bütün gece artık sabaha kadar söylemesi ayıp bayan bayana <laughs> konuşuyoruz. Tuvalete gidip gelirim. Çünkü o kadar çok su içerim ki. En azından 2-3 bardak giderdik, turşu suyu içerdik. Son derece hala da sevdiğim bir şey. Fakat ne oluyor? Turşu suyunu içtiğiniz zaman sürekli susuyorsunuz. Her şey böyle hayatımızda. Eğer Tanrı'nın verdiği sevgiyi almıyorsanız, insanlardan o sevgiyi bekliyorsanız ki insanlar da size Tanrı'nın sevgisini gösterebilir, verebilirler. Fakat dünyevi sevgiler, aşkların peşinde koşuyorsunuz bayanlar. Ve bu dizileri seyrediyorsunuz. Bunların hepsi sabun köpüğü. Hepsi bunların turşu suyu. İçtikçe daha çok içmeniz gerekiyor. İçtikçe daha çok susuyorsunuz. Susuzluğunuzu gideremiyorsunuz. O kadar çok içiyorsunuz ki o tuzlu turşu suylarını. Ondan sonra alıyorsunuz, gerçek suyu içiyorsunuz ama yetmiyor. Kana kana içiyorsunuz. Su gibisi yok hayatta. Ben hiçbir içeceği, turşu suyunu seviyorum ama suya değişmem. O kadar değerli ki o su benim için.
Ayran severim, limonata severim ama gerçekten susadığınız zaman içmek istediğim tek şey su. Fakat burada İsa diyor ki ben sana öyle bir su vereceğim ki, şu anda size konuşuyor. Ben sana öyle bir aşk vereceğim ki, ben sana öyle bir sevgi vereceğim ki. Ne sabun köpüğü gibi olacak o sevgi, ne de turşu suyu gibi olacak. Çünkü benim vereceğim su sonsuz yaşam suyu. Ve o su senin içinde fışkıran bir pınar olacak. Ve insanlar benim sevgimi senden öğrenecekler. Benim sevgimi senden alacaklar. Acaba neden bu kadına bu öğretiyi veriyor Isa Mesih? Devam edelim. Kadın, efendim dedi, bu suyu bana ver. Böylece ne susayayım ne de su çekmek için buraya kadar geleyim. İsa git, kocanı çağır ve buraya gel dedi. Kadın, kocam yok diye yanıtladı. İsa, bakın burada görüyoruz bu kadının neye susamış olduğunu. Kocam yok demekle doğruyu söyledin dedi. 5 kocaya vardın, şimdi birlikte yaşadığın adam kocan değil, doğruyu söyledin. Kadını bir kitap gibi okudu. Hemen onun ne derdi olduğunu başından beri biliyordu zaten Isa Mesih. Onun aşka susamış olduğunu biliyordu. Sevgiye susamış olduğunu biliyordu. Belki bugün siz o aşka susamışsınız ve seyrettiğiniz diziler sizin turşu suyunuz. Seyrettikçe bitmiyor. Birini kapıyorsunuz, ötekini açıyorsunuz. Biri bitiyor, öteki başlıyor. Biliyorum ne kadar insanların dizilere müptela olduğunu, bağımlı olduğunu. Benim ailemde de var. Birini bitiriyorlar, bir kanaldan öbür kanala geçiyorlar, başka bir dizisi. Turşu suyu. Çünkü almaya çalışıyorsunuz hayallerinizi, fantazilerinizi, bütün kafanızda canlandırıyorsunuz kendinizi o dizinin içinde. Yaşayamadığınız aşkları yaşamaya çalışıyorsunuz bayanlar seyrettiklerinizle. Ve kapattıktan sonra kendi dört duvarınızın arasında, kendi sorunlarınızla baş başa kalıyorsunuz. Çünkü değiştirebilecek bir güç yok o seyrettiklerinizde. Ama bugün ben size diyorum ki aynı bu Samiriyeli kadına vaat ettiği yaşam suyunu Isa Mesih size verebilir. Ve eğer siz o suyu alırsanız susamazsınız artık. Başka aşkların, başka dostların, başka sevgilerin peşinde koşmazsınız. İstemiyor Rab. Başka putlara tapmanızı istemiyor. Aşka tapmanızı istemiyor. Ben aşka aşık olmuş bir insandım. İstemiyor bunu. Ona aşık olmamızı istiyor. Ona aşık olduğumuz zaman o aşk sağlıklı bir aşk. O aşk mutlu bir aşk. Güzel bir aşk. Bırakın yanlış fantazilerin, yanlış hayatların, yanlış düşlerin peşinde koşmayı. Belki bugün birine konuşuyorum. Eşinizi aldatıyorsunuz belki.
Ve Rab tövbe etmenizi istiyor. Belki fiziksel olarak değil ama düşünce dünyanızda aldatıyorsunuz kocanızı. Öyle çok var ki benimle paylaşan. Mümkün değil. Bana yazılan mektupları yazsam, size anlatsam mümkün değil paylaşılması televizyonda. Ama bu sadece şunu gösteriyor, yargılamıyorum. Gösteren şu, ne kadar kadınların, ne kadar bayanların, bizlerin sevgiye aç olduğumuzu gösteriyor. Sevgiye susadığımızı gösteriyor. Ve burada Isa Mesih bu kadının hayatına baktığı zaman, kalbine baktığı zaman sanki bir röntgen makinesinden bakarmış gibi onun susuzluğunu ve utancını görüyor. Düşünün şu anda bile 5 kocadan ayrılmış. Bizim düşünün ne kadar geniş, ne kadar large, ne kadar özgürlüğe bir toplumuz aslında, ne kadar yozlaşmışız, öyle söyleyeyim size. Bir grubu yobazlaşmışız. Bir grubumuz, bir bölümümüz yozlaşmışız Türk toplumunda. Ve ne kadar artık komedyenler bile konuşuyorlar. Artistler değil artık marjinal takılan. Bizim toplumumuzdaki insanlar onları örnek alıp, Hollywood'u örnek alıp aşka tapan. O kadar boşuz. Ve bugün Rab bu boşluğu bırakmamızı istiyor. Bu kadın, düşünün şu anda bile diyorum, sözümü unutmayayım. Ne kadar 5 kocaya varmış. Düşünün ben 2 kocadan ayrılmış bir kadınım. Ve şu anda 10 senedir mutlu bir şekilde evliyim. Ama benim bile annem diyordu ki ay senin daha ismini söyledikleri zaman <gasps> utanıyorum. Söyleyeceğim, cevap vereceğim, bu evlilikten de olmadı. Söyleyemiyordu da, dayak yedi ya da kocası alkolik şu bu diyemiyordu da. Ama neden bu hataları yaptım? Aşka aşık olduğum için. Ta ki Isa Mesih kalbime gelip, kalbimdeki yaraları iyileştirip, açlıkları doyurup, bana kendi sonsuz sevgisini verene kadar. Bugün aynı Isa Mesih, yaşayan ve diri olan, ölümü yenmiş Isa Mesih, sizin için de aynı şeyi yapmak istiyor. Ve bu kadın, şimdi anlıyoruz. Düşünün 2000'den fazla sene önce 5 kocadan ayrılmayı bırakın bugün 2000 sene önce de. Neden kuyuya yalnız gittiğini su çekmek için. Güneşin sıcağında kanter içinde su çekmeye gittiğini anlıyorsunuz. Ve İsa ona diyor ki, kadın bana inan, öyle bir saat geliyor ki babaya ne bu dağda ne de Yeruşalim'de tapınacaksınız. Siz bilmediğinize tapıyorsunuz. Biz bildiğimize tapıyoruz. Çünkü kurtuluş Yahudilerdendir. Ama içtenlikle tapınanların babaya ruhta ve gerçekte tapınacakları saat geliyor. İşte o saat şimdidir. Baba da kendisine böyle tapınanları arıyor. Tanrı ruhtur. Ona tapınanlar da ruhta ve gerçekte tapınmalıdırlar.
Kadın İsa'ya, Mesih denilen meshedilmiş olanın geleceğini biliyorum dedi. O gelince bize her şeyi bildirecek. İsa, seninle konuşan ben oyum dedi. Seninle konuşan ben oyum. Söylediklerindeki güce bak. Anlayışındaki bilgeliğe bak. İletişimindeki ulviyete bak. Kendini en aşağı gören, 5 kocadan ayrılmış, bir adamla yaşayan 2000'den fazla sene önce utançla yaşayan kadına diyor ki, o kurtarıcı benim ve ben seninle konuşuyorum. Sen kendini Tanrı'nın seninle konuşmasına layık görmeyebilirsin. Ama Tanrı diyor ki, ben seni sonsuz bir sevgiyle sevdim ve benim sevgim turşu suyu değil, gerçek sudur. Eğer bugün bu programdan sonra diz çöker, dua eder, o sudan içmek istersen sana veririm. Ve bir daha asla ve asla, asla susamazsın.